Yumatu uydularda kanal araması ve sıraya koyulması. Kumandamızın menü tuşuna basıyoruz. Bastığımız zaman gördüğünüz gibi kanal ayarları, kurulum, sistem ayarları, araç, oyun. Kuruluma geliyoruz buradan. Yukarı aşağı tuşuyla tabii ki. OK tuşu ortada. OK tuşuna bastığımız zaman burada T P yaz diyor. Sarı tuş bakın en alttaki. En alttaki tuşa bastığımız zaman burada yeni diyor. Yeşil tuş bakın görüyorsunuz. Burada en altta yeşil tuş. Yeniye basıyoruz. Buraya on iki bin üç yüz seksen on iki bin üç yüz seksen beş yazıyoruz. Altına yirmi yedi bin beş yüz pardon yirmi yedi bin beş yüz. <clears throat> Bu horizontaldır. Bunu yatay yapıyoruz. Yatay yapmak için de şu yan tuşlarla, yani şu tuşu kullanıyoruz. Evet, yatay yaptı. Şimdi OK'ye basıyoruz. T P tara kırmızı tuş. Bu alttaki yeni kanal bulu yukarı aşağı tuşuyla bakın şunlarla şöyle göstereyim. Burada yalnızca T V ise T V kanalı, radyo ise radyo, T V veya radyo. Bunu açık yapıp OK'ye basıyoruz. Bütün kanallarımızı buluyor. Olan veya olmayan yeni kanalların hepsini buluyor. Bu kadar basit. Yumatu uydular. Kumandamızı da görelim. Aynı şekilde.